Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda işaret dilini öğrenmeye başlamıştık ve alfabe konusunu işlemiştik. Bugün kişi zamirlerini ve tanışma cümlelerini öğreneceğiz. Bekle, bekle. Şirin, ne oldu? Nefes nefese kalmışsın. Yetişebildin mi? Anlamadım. Derse yetişebildin mi? E, evet evet yetiştin, merak etme. Biz de daha yeni başlamıştık konuşmaya. Aa tamam. Ne öğreneceğiz? E, az önce söyledim ama kişi zamirlerini bir de tanışma cümlelerini öğreneceğiz. Aa, tanışma cümlelerini. Evet. Mesela yolda birisini gördün. Ona ne söylerdin? Hiçbir şey söylemem. E, hayır yani mesela tanıdığın birisini gördün, bir arkadaşını gördün. Ne söylerdin? Nerede derin, nasılsın derin. Evet. Peki o arkadaşının yanında senin tanımadığın birisi daha var. Ona ne söylersin? Senin adın ne derin? Evet. Peki konuşmalarınızı yaptınız. En son vedalaşırken ona ne söylerdin? Hoşça kal. Kendine iyi bak derin. Harika. İşte biz de bugün tam olarak bunları öğreneceğiz. Aa, süper. Tamam. Şimdi sen yine karşıya geç, beni oradan izle, tamam mı? Ve yaptığım hareketlerin aynılarını sen de yapmaya çalış. Anlaştık. Süper. Başlayalım o zaman. Başlayalım. Evet, kişi zamirleriyle başlayalım. Kişi zamirleri nelerdi? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Şimdilik bunları öğrenmemiz yeterli. Ben için ne yapacağız? İşaret parmağımızla kendimizi göstereceğiz. Ben, ben, sen, sen, o, o. Ne yapıyoruz? Orada üçüncü bir kişi olduğunu varsayarak şöyle yapalım. O. Ben, sen, o. Biz için de kendimi de içine katarak şöyle yapıyorum. Biz, biz veya siz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Siz, onlar. Ne yaptık? Biz, siz veya siz, onlar. Şimdilik bunları öğrenmemiz yeterli. Ben şimdi soru zamirlerini de göstermek istiyorum size. Ee, kimle başlayabiliriz? Kim sorusu için ne yapacağız? Şu iki parmağımız açık, baş parmakla işaret parmağı yüzümüzün önünde kapatıyoruz. Kim? Kim? Ne yaptık? Şöyle kapattık. Kim?
Ne? Ne? Ne yapıyoruz? Şu iki parmağımız birbirine değerken açıyoruz. Ne? Ne? Nasıl içinde elimizi çevirmemiz yeterli. Şöyle. Nasıl? Nasıl? Nasıl yaptık böyle? Neden sorusu için şöyle yapacağız. Bir elimiz böyle sabit, diğeriyle üstünden şöyle geçiriyoruz. Neden? Neden yaptın? Neden? Neden? Nerede sorusu için de elimiz şöyle ikisi de C gibi düşünün. Aşağı doğru sallıyoruz. Nerede? Nerede? Ne yaptık böyle? Nerede? Arkadaşlar işaret dilinde mimik çok önemli. Biz sosyal hayatımızda da Türkçe konuşurken de ister istemez mimik kullanıyoruz. Mesela e, annemiz odaya hışımla girdi. Küçük kardeşimiz ortada yok. Kardeşin nerede? Ne yaptı? Nerede? İster istemez kaşlarını kaldırdı. Bu bizim rutin hayatta kullandığımız mimiklerden bir tanesi. Şimdi işaret dilinde de bu mimiğin neden önemli olduğunu şöyle gösterelim. Şu hareket, az önce gösterdiğim hareket aslında yer demek. Yer. O yer. Orası gibi düşünün. Peki ben böyle yapınca mimikle beraber ne oldu? Soruya döndü. Nerede? Nerede? Bu yüzden mimik kullanmak çok önemli. İşaret dilinde konuşurken mimik vermekten kesinlikle kaçmayın. Şimdi neler öğrendik? Ben, sen, o, biz, siz, onlar dedik. Kim, ne, nasıl, neden, nerede dedik. Şimdi tanışma diyaloglarına girebiliriz. Yani birisiyle daha önceden hiç tanışmıyorsak hangi cümleleri kurarız veya tanıdığımız birini yolda gördük. Hangi cümlelerle selamlaşırız? En önemlisi, en basiti merhaba. Nasıl yapıyoruz? Şöyle. Merhaba. Merhaba. Parmaklarımız bitişik, başımıza değdirmemiz yeterli. Merhaba. Nasılsın? Nasılsın? Nasıldı? Nasıl böyleydi değil mi? Nasılsın? Şöyle yaparsak güzel olur gene. İyi misin? Nasılsın? İyi misin? İyi misin? İyi de böyle sallıyoruz. İyi. İyiyim. Veya çok, parmaklarımızı açarak yaparsak böyle çok oluyor. Çok iyiyim. Veya iyi değilim. Ne yaptık? Bu hareketle olumsuza çevirdik. İyi değilim. Veya eh yapabiliriz gene. Eh. Nasılsın? İyi misin? Çok iyiyim. Ya da eh gibi yapabiliriz. Bunun dışında iyi akşamlar diyebiliriz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Yarın akşam görüşürüz. Nasıl yapabiliriz? Yarın. Yarın akşam görüşürüz. Bu görmek, bununla birlikte birleşince ne oldu? Görmek, görüşürüz oldu. Görüşürüz. Hoşça kal, güle güle derken el sallamamız yeterli. Güle güle. Ne diyoruz başka? Kendine iyi bak diyoruz değil mi? Kendine iyi bak. Kendine iyi bak. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Memnun olduğum için ne yapacağız? İki elimizi de açalım. Şu orta parmakları öne doğru atalım. Bunu böyle belimize doğru koyup memnun oldum yapabiliriz. Memnun oldum. Göbek hizasında tutabilirsiniz. Böyle yapıyoruz. Memnun oldum. Teşekkür ederim. Şöyle şu parmaklar birleşikte teşekkür etmek. Peki kendimizi tanıtırken ne yapacağız? İsmimizi söyleyeceğiz değil mi? Benim adım Ecem diyeceğiz mesela. Benim ad neydi? Ad da şu parmağı hafif kıvıralım. Ve diğer avucumuzun içine değdirelim. Ad. Benim adım Ecem. Ne yaptık? Bir önceki videomuzda alfabeleri göstermiştik. Alfabede kendi isminizi yazmayı pratik yaparak öğrenebilirsiniz. Ne dedim şimdi? Benim adım Ecem. Soyadım. Soyad için de iki elimizde şöyle bir gibi yapalım. Bilekleri birleştirelim. Döndürelim. Soyad. Zor gibi görünüyor ama deneyerek yapabilirsiniz. Bilekleri birleştirdik. Çok kolay. Döndürdük. Soyad. Benim soyadım. Yüksel. Ne oldu toplarsak? Benim adım Ecem. Soyadım Yüksel. Şimdi burada bir detayı size bildirmek istiyorum. Ee, işitme engellilerde sizin bu isminizin dışında bir de yüz adınız vardır. Yani işaret adı, yüz adı diyebilirsiniz buna. Bu nedir? Ee, herkesin birbirinden farklılık gösterebilir. Bu fiziksel bir özelliğinizden kaynaklanıyor olabilir veya o kişiyle tanıştığınızda üzerinize giydiğiniz kıyafetten taktığınız tokaya kadar değişebilir. Mesela şöyle örnek vereyim. Benim e, işitme engelli arkadaşım e, gıyabımda konuşurken gördüm ki benim hakkımda mavi yapıyor. Gözlerimden dolayı bana mavi ismini koymuş. Benim yüz adım mavi oldu.
Bir başka işitme engelli arkadaşım, ben avukat olduğum için şöyle avukat şu şekilde gösteriliyor. Avukat Kıvırcık. Avukat Kıvırcık. Ne oldu? Belirli başlı böyle özelliklerimizden kaynaklanarak alabiliyor bu ismi. Mesela çok uzun isminiz, çok uzun bir saçınız vardır. Böyle uzun saç yapabilirler. Bıyığınız vardır, bıyık yapabilirler. Veya yüzünüzde, yanağınızda bir beniniz vardır. Şöyle ben, gıyabınızda o ben artık bir kişi haline geliyor. Ben nerede? Onun hakkında konuşurken ismi Hüseyin ise tek tek Hüseyin diye yazmıyorlar. Ben nerede deyip geçiyorlar. O yüzden de sizin de zamanla bu yüz adınız oluşabilir. Bunu kendiniz de belirleyebiliyorsunuz. E, işitme engelli arkadaşlarınız da gıyabınızda konuşurken bu ismi belirleyebiliyor hakkınızda. Bunu da bir dipnot olarak geçelim. Ne dedik şimdi? Benim adım Ecem dedim ben. Sizin adınız, senin adın ne? Senin adın ne? Mesela örnek verelim. Benim adım Merve olsun. Merve. Veya benim adım Ahmet oldu. Veya benim adım Yasemin olsun. Yasemin. Anladık değil mi bu ismi nasıl yapacağımızı? Ne dedik? Soyad diyerek de bu hareketi gösterebiliriz. Son olarak da size işaret dili ve işitme engellinin işaretini göstermek istiyorum. Şimdi biz e, işitme engelli diyoruz. Sağır kelimesini de kullanabilirsiniz. E, biz kendi aramızda konuşurken sağır sanki daha kaba bir kelimeymiş gibi geliyor olabilir ama onların dilinde sağır çok normal bir kullanım. İşitme engelli olması daha çok tıbbi bir terim gibi, yani bu bir doktorun söylemi gibi de gel- geliyor olabilir. İşitme engelli veya sağır diyebilirsiniz, fark etmez. İşitme engelli için ne yapacağız? Şu. İşitme engelli. İşitme engelli. Bu onlarla bir diyaloğun başlangıcında da kullanabileceğiniz bir kelime olabilir. Ee, nasıl oluyor? Mesela ben e, telefonda görüntülü olarak işitme engelli bir arkadaşımla konuşuyorum. Ve bu yüzden de işaret dilini kullanıyorum. Beni gören başka bir işitme engelli merak ediyor. Sen işitme engelli misin diye hemen soruyor. Veya e, onun işitme engelli olduğunu anlıyorum. Ko- tanışmak istiyorum, konuşmak istiyorum. Merhaba diyorum. Şaşırıyor, dönüyor, işitme engelli misin diyor. Hayır, işitme engelli değilim diyorum. Ama işaret dilini biliyorum diyorum. Bilmek nedir? Parmaklarımızı açtık, bu. Bilmek. Bilmek. İşaret dili bilmek. Burada ne yaptık? İşaret dilini de gördük. İşaret dili için iki elimizde böyle birbirine döndürelim. Şu. İşaret dili.
İşaret dilini biliyorum. Sen işitme engelli misin? Hayır, işitme engelli değilim. İşaret dili biliyorum. Çok güzel şeyler öğrendik. Evet, bugün çok güzel şeyler öğrendik. Peki bu öğrendiklerimizi tekrar edecek misin bakalım? Tabii ki edeceğim. Harika. Siz de bu videoyu tekrar tekrar izleyerek pratik yapabilirsiniz. Kanalıma abone olarak ve videolara yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.